Herkese merhabalar efendim. Bugün parmak uyuşmasını konuşacağız. Basit bir konu gibi ama rahatsız edici ve arkasında farklı hastalıklara neden olabilir. Hemen başlayalım. Nasıl konuşacağız peki parmak uyuşması ile ilgili? Birincisi, parmak uyuşması nedir diye soracak olursak aslında parmak uyuşması böyle e, sanki e, parmaklarınızı iğnece hafifçe dok-, iğneyle hafifçe dokunuyormuşsunuz gibi bir karıncalanma gibi bir his veren rahatsız edici bir duygu. Sebeplerini öncelikli olarak göreceğiz. Sebeplerini gördükten sonra ne zaman doktora başvurmalı veya bu parmak izi, e, parmak uyuşması ile ilgili neler yapabiliriz onları göreceğiz. Hemen başlıyoruz. Birincisi karpal tünel sendromu. Bu resimde gördüğünüz yerde, şu yerde bir, e, oradaki şuradaki kemiklere karpal kemikler deniyor. O yüzden buraya da karpal tüneli geliyor. E, burada e, parmaklarımızı, elimizi, parmaklarımızı besleyen e, bir takım sinirler var. E, bu sinirlerin eğer şurada bir daralma olursa bu, sil-, bu sinirlerin sıkışması nedeniyle karpal tünel sendromu oluşur. Bu özellikle çağımızın bir neredeyse hastalığı, sürekli bilgisayar başında olanların, e, sık yaşadığı bir durum. Karpal tünel sendromunda parmaklarda uyuşma olur. Bunun yanı sıra ellerde veya parmaklarda ağrı olabilir veya karıncalanma olabilir. Tutmamız zayıflar, yani bir şeyleri, cisimleri tutarken, e, tam kuvvetli tutamadığımızı hissederiz. E, sakar veya beceriksiz olarak da nitelendirilebiliriz veya eşyaları düşürebiliriz. Bunlar karpal tünel sendromu ile ilgili, e, belirtiler. Önemli bir hastalık ve gerçekten, e, buna dikkat edilmesi, özellikle sürekli bilgisayar başında, e, çalışanların buna dikkat etmesi gereken bir hastalık. Bununla ilgili neler yapabiliriz? Birazdan konuşacağız. Ama bir diğer hastalığımıza geçelim. Parmak, e, uyuşması ile ilgili diyabet. Diyabette periferik nöropati dediğimiz ellerde ve ayak sinirleri tuttuğunda diyabeti, e, bu ellerde ve ayaklarda karıncalanma, uyuşma ortaya çıkar. Tabii ki kan şekerinin kontrolüyle de bu alakalıdır. E, diyabet olanlar zaten varsa, e, bu çünkü geç çıkan bir komplikasyon. Hemen diyabetin başlangıcında çıkmaz bu ellerde ve ayaklarda uyuşma. Ama bunun yanı sıra eğer diyabetiniz varsa, e, kollarda da bu gözükebilir. Ağrı ve kramplar olur, kas güçsüzlüğü olur. Dengemizi sağlamakta zorluk çekeriz ve reflekslerimiz yavaşlar. Yanma ve ağrı da oluşur, e, diyabette. O yüzden diyabette bunlara dikkat ede-, etmemiz gerekir. Parmaklardaki uyuşmanın önemli bir sebebidir, e, diyabet. Sık görülen sebebidir. Zaten şu anda sık görülen sebepleri konuşuyoruz. Birazdan nadir olan sebepleri ve neler yapmamız gerektiğini de konuşacağız. Diğer taraftan şunu da belirtelim. Bu yüksek kan şekeri, yani kan şekeriniz sürekli yüksekse, E, ilaçları düzgün kullanamıyorsanız, e, çünkü yüzde elli hasta diyabet hastası ilaçlarını e, düzenli olarak kullanmadığı için bu tür komplikasyonlara gider. Diyabet ciddi bir hastalıktır arkadaşlar. O yüzden yani yaygın görülmesine rağmen e, bunu dikkate almayan birçok hasta da olabiliyor. O yüzden mutlaka dikkate ve özellikle e, kan şekerimizi kontrol etmemiz ve bir de son zamanlarda kilo kontrolünün de diyabetin e, kontrolünde çok önemli olduğu, kan şekeri kadar önemli olduğu da e, biliniyor. E, tabii çünkü sinirlere zarar verirse diyabet geri dönüşü çok zor, hatta neredeyse imkansız gibi bir durum söz konusu. O zaman o, o yüzden e, diyabetler buna mutlaka dikkat etmesi gerekir. Başka bir neden fibromiyalji. Fibromiyalji de neredeyse çağımızın hastalığı. E, birçoğunuz semptomlarını biliyorsunuz. Yani el, ellerde ve e, ellerimizde uyuşukluk varsa işte bunun yanı sıra tükenmişlik, düşünmelerde, odaklanmalarda bir takım sorunlar varsa, migren veya başka baş ağrısı yaşıyorsak, fibromiyaljiyi ayrı bir videoda anlatacağız zaten. Yine depresyon varsa, uyku sorunları varsa fibromiyalji de önemli bir hastalık, uyuşma yapan. <clears throat> Raynaud hastalığı, Raynaud hastalığı dediğimiz şey aslında bu parmaklarımızdaki e, her birini besleyen e, kan damarları var. Küçük kan damarları var. E, bunların e, spazm olması ve çok hızlı açılıp kapanması, yani morarma ve soluklaşmayla giden bir hastalık. Ellerinizde, parmaklarınızda morarma oluyorsa, soluklaşma oluyorsa zaman zaman ve Raynaud teşhisi koyduysanız zaten bunu biliyorsunuzdur, e, parmaklarınızda uyuşma olacağınızı, ama böyle belirtiler varsa bunun, bunun da dikkat etmesi gerekir. Dolaşımsal bir bozukluğa e, da dikkat çekmiş oluyoruz. Servikal radikülopati. Servikal dediğimiz şu, e, servikal dediğimiz şu bölge. E, buradaki yani omzum, boynumuzun burasında sinir paketleri var. Buradan çıkıp kolumuza, kolumuza doğru şöyle giden e, sinir paketleri. Bunlar e, eğer e, iltihaplanma veya sıkıştığında ortaya çıkıyor. E, bu durum karpal, yani ya burada sıkışıyor ya da kolumuzda şurada, şurada sıkışma oluyor. Servikal radikülopati dediğimiz bu omuzda, e, boyunun orada e, sıkışma. E, sinirler sıkışınca ne oluyor? Yine uyuşma yapabiliyor. E, diğer nedenlere şöyle bir göz atalım. Felç, yani e, beynimize pıhtı atması sonrası e, olabilir. Beyin ve omurilik yaralanması sonrası olabilir. Omuz sakatlığı yaralanması sonra olabilir. Multiple skleroz dediğimiz yine sık görülen bir hastalık olabilir. Lyme hastalığı veya frengi gibi enfeksiyonlardan kaynaklı e, olabilir. Kemoterapinin kanser hastalarında bir yan etkisi olarak ortaya çıkabilir veya Hepimizin aslında bildiği B on iki vitamini eksikliği nedeniyle de ortaya çıkabilir. O yüzden B on ikimizi de mutlaka eğer uyuşmamızda, uyuşma, ellerimizde uyuşma fazla oluyorsa B on ikide bir kontrol ettirmekte yarar var. Bunun dışında da başka e, hastalıklar da sayılabilir. E, tabii ki amiloidoz olabilir, H I V olabilir, AIDS olabilir. E, başka hastalıklar, e, el bileği kırıkları olabilir. Bu tür durumlarda da parmaklarda uyuşma olabilir. Peki neler yapılabilir bu konuda? Parmaklarımız uyuşuyorsa neler yapabiliriz? Özellikle bilgisayar çok sık çok sık bilgisayar e, kullananlara e, yönelik bir takım tavsiyelerimiz olacak. Birincisi bu tekrarlayan hareket e, yaralanmalarına neden olacak bir araç olan klavye. Yani böyle sürekli şu andaki bendeki bilgisayardaki e, veya başka bir elimizde sürekli cep telefonu var. E, bunlarla e, eğer e, sürekli uğraşıyorsak ki hepimiz çoğu zaman uğraşıyoruz. Burada vücudumuzun belli bir pozisyon olması lazım. Onu açıklayacağız. E, ama e, sürekli aynı pozisyonda durup sabah kalktığımızda böyle bir, yani elimizin veya kolumuzun e, fark, e, zorlanarak e, yaptığı hareketleri asla yapmamamız lazım. Bu arada şunu da e, söyleyelim, yani bilgisayar kullan, kullananlarla ilgili şunu da söyleyelim. E, yirmi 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 kuralı var. Bu ne demek? yirmi dakikada yirmi saniye yirmi fit uzaklığa bak. yirmi fiti tabii ki biz metre olarak kullanıyoruz veya kilometre olarak kullanıyoruz. Uzaklara bakmak. Yani bilgisayar kullanırken yirmi dakika aralarla yirmi saniye boyunca uzaklara bakmak olarak, yani bakabileceğiniz en uzak nokta neresiyse oraya bakmak insanın göz sağlığı için önemli. Bunu da araya sıkıştıralım. Peki bunun dışında bu şuradaki kaslarımızın gerginliğini azaltmak için bir takım egzersizler e, yapmak olabilir. Yani çünkü sürekli böyle yapmak kas gerginliğine neden olabilir ve bu e, gerginliği azaltabiliriz. Yani her yirmi otuz dakikada bir e, ara verebiliriz. Çünkü bir dinlenmesi lazım. Yani üç saat boyunca, beş saat boyunca sürekli bilgisayarda kalmamak lazım. E, bunun dışında klavye desteği, destekleri var. E, duruş pozisyonu, yani özellikle belimizin bir masada otururken e, dik bir şekilde olması gerekiyor. E, yani kambur şekilde veya e, farklı bir şekilde yaptığımızda yine el bileğimizde problemler e, olabilir. E, klavye, e, klavye desteği de satın alabilirsiniz. Şimdi en ciddi durumdan başlayalım. E, bir eğer parmak uyuşmamızın bir nedeni de e, beynimize pıhtı atması olabilir. Beynimize pıhtı atarsa tamam ellerimizde uyuşma olur ama bunun dışında bilinç bozukluğu, nefes almada zorluk, baş dönmesi, e, şiddetli baş ağrısı gibi bir durum olabilir. Bu acil bir durumdur zaten. Burada mutlaka e, yap, mutlaka zaten acil servise başvurulması gerekir. Bunun dışında düzenli ol, eğer düzenli olarak çıkmaya başladıysa bu ağrılar veya uyuşma düzenli olarak çıkmaya başladıysa, her gün tekrar etmeye başladıysa ve günlük aktivitelerimizi engelliyorsa, yani rahatsızlık verici bir boyuta ulaştıysa e, ve ağrı da varsa, biraz önceki söylediğimiz hastalıklara ait belirtiler de varsa mutlaka doktora başvurmak gerekir diyelim. Bugün parmakları, yani bu hafta parmaklardaki uyuşmayı inceledik. E, haftaya başka bir e, konuda görüşmek üzere diyoruz. Sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalın efendim.